Söylüyorum, biraz da kızıyorum. Çünkü pırıl pırıl evlatlar. Siz oğlunuzun mutluluğunu istemiyor musunuz?
Şu andaki tabloda istemiyorum.
Ama seviyorlar birbirini.
Ben de seviyorum.
Onların istediği gelin
Bak ayırmaya
E sen
şey olacak abla.
çalışıyorlar bizi.
seviyorsun, emeline ulaştın, aldın.
Para yiyecek, para. Para yemiyorum ya o yüzden.
Tamam bitti, sen çık aradan. Onların mutluluğunu düşün.
Abla ben şu tabloya göre istemiyorum.
Ama bak bir baba olarak sizin yapacağınız tek şey onların mutluluğunu temin etmek, yardımcı olmak, onları yalnız bırakmamak.
Onlar zaten biz sizden mutlu oluyorlar.
Ama bak size yine, yine size ihtiyaçları var. Lütfen bunu yapın yani. Ben çok...
Para, para çözecek mi Nazar her şeyi?
Abla onların istediği gelin e, para para yiyecek. E, her gün mağazalara gidecek. Her gün manikürdü, pedikürdü bunları yaptıracak. Ben hiçbirini yapmıyorum.
Yine de yaralamadı.
Evet, yaranamıyorum.
Aynen.
Her gün para harcayacak değil mi?
Para... Tamam para, para yok da yapmıyorsun. Paran olsun da bak hiç oralardan gelir misin buraya? Ey yavrum ey.
Tabii ki de param olsun, oho
He.
Yo, paralı günlerimiz oldu çok şükür.
neler yaptırırım.
Hiç de şey masrafı yok vallahi.
Aynen öyle he.
Dünyanın en iyi insanını bulmuşum ben.
Vallahi bilmiyorum. Herkesin eşi kendine göredir.
Yani.
Bir tek masrafsız benim eşim.
Allah'a şükür parayı bulup gibi.
Aman çalışıyorum ben. Hem yiyeceğim hem çalışacağım.
E ben de çalışıyorum, hem yerim hem harcarım.
Çalışıyorsan o zaman bize ihtiyacınız yok.
Kocam da çalışır, ben yiyeceğim.
Tamam. Bize ihtiyaç yoksa o zaman bırakıp gideceksiniz. Mutlu olmaya bakacaksınız. Altın yapacağımışık da, bilezik yapacağımışık da ne güzel hayat.
Yapacak,
O
Görevin yapacaksın baba.
yapacak.
Görevin bu.
görev kutsaldır. İstemiyorum o tablo.
Niye ben evlenmeden önce herkese göğsünü gere gere bu benim oğlum diyordun ya?
O tabloyu istemiyorum.
Ne oldu
Ha.
İstemiyorum. Tamam oğlum yine oğlumsun.
evlendikten sonra?
Söylüyor zaten.
He,
E ha, bak
Senin
yine oğlumsun.
yine oğlumsun diyor ama.
evliliğin, senin mutluluğun benim mutsuzluğum.
Ya istemiyorum diyorum oğlum. Ben seni demiyorum. Nazarı istemiyorum gelin olarak.
Nazar diye bir şey yok artık, biz varız.
İstemiyorum.
Anladın mı?
Ben nazar diyorum.
Nazar diye biri yok. O artık benim bir parçam. Bizi kabul edeceksin sen.
O zaman çalışın yapın oğlum. Kendinize bakın.
Ya biz zaten çalışıyoruz. Ben işsiz güçsüz müyüm? Sen ne ima etmeye çalışıyorsun baba?
E, tamam o zaman. Bizim dediğimizi yapmıyorsanız kendi bildiğinize gidin.
Kendi bildiğimize gidiyoruz zaten. Ben senden ne istiyorum? Şu adamın gönlünü al diyorum ya.
O adamın gönlü bana kalırsa sen ben alırım onun gönlünü.
Ya senden para istemiyorum, pul istemiyorum. Zaten yapmıyorsun. İstesem de yapmıyorsun, tamam mı? İstediğim ne? Gelelim elinizi öpelim ya. Sürekli bunu söylemek zorunda mıyım ya?
Yok benim öptürecek elim yok.
İyi yoksa tamam.
Zaten bu saatten sonra da elini öpmem. Ben ne elini öpeceğim? Eline tükürürüm senin.
Paşa gönlüm bilir.
Öpmem.
Elini öpecekmişim.
Allah Allah.
Bu saatten sonra da oğlunla da görüşemezsin canım benim. Öyle uzaktan uzaktan bakar bakar durursun.
Olur. Olur.
Oğlum var, oğlum var diye.
Olur, olur. Sen de baban, babanla görüşürsün sen.
Anca konuşursun oğlum var diye.
Sen babanla görüşürsün.
Aykut benim canım benim.
He.
Hadi, hadi sen uzaktan izle oğlum var diye.
He. Babanla görü, babanla görüşürsün he.
Git de önce bir kendi kızına bir gelecek hazırla hadi.
Bakacağız o işin sonuna bakacağız. Sen geç onu.
Bakacağız. Hadi biz de bakacağız bakalım. Bu işin sonuna bakacağız.
Bakacağız. Göreceğiz.
Hasan Bey,
Efendim abla.
Hasan Bey, Nazar restini çekti Sinan Bey'e, dedi ki bundan sonra oğlunun yüzünü göstermeyeceğim sana dedi.
Rüyasında görür. Akşama uyu, rüyanda gör.
İster göstersin, ister göstermesin. O kendi bilecekleri bir şey. Ama benim onlardan tek istediğim, benim kızlarımın elinden tutsun, getirsin, benim emanetlerimi bana teslim etsin, yollar açık olsun.
Turşu bidonu da yollayak mı? He? Turşu kurarsın belki.
Kimi?
Turşu bidonu da diyorum yollayayım mı?
Turşumu kurarsın diyor sana Hasan Bey. Turşu bidonu da yollayayım da diyor Nazar. Turşumu da kurarsın diyor.
Ben getir. Kurarım kızım, kurarım. Evlatım değil misin?
He, evlat olduk şimdi.
Bunun turşusu da olmaz baba, turşusu da olmaz.
Televizyona çıkınca evlat olduk.
Çok acı olur, yakar hep.
Babam da acıyı sever zaten.
Bak Nazar, bak Nazar.
Tatlılarla işi olmaz.
Seni, seni Sinan istemiyor. Seni Sinan istemiyor. Ben istemiyorum. Niye sen orada duruyorsun kızım? Çıkıp da gelsene buraya. Niye uzatıyorsun bu lafları?
Tamam sen de Aykut'u kabul et. Biz onları dışlayalım.
Olur.
Ben ne yapacağım Aykut'u? Aykut'la benim işim yok.
He.
Aykut'un ailesi yok yine, ben ne yapayım Aykut'u?
Tamam siz aile olun. Annem anne olur, sen baba olursun. Oh mis, daha ne olsun?
Aferin Nazar.
Öyle, öyle olmaz.
Oğlumuz da yok.
Karşı, kızımı, kızımı alan adamın aile tarafı olacak. Benim karşımda da gelecek. Hesabını soracağım onlardan.
Sen Aykut'a sor, o sana cevabını verir.
Ben Aykut'u tanımıyorum ki Aykut'tan hesap soruyor.
Tamam tanısan sen de seversin. Çok iyi biri.
Benim hedefim de Sinan. Ben Sinan'a soracağım bu hesapları, Sinan'a soracağım.
Evet.
Hmm, bak abla derdi biz değiliz. Onlar yani babam bizi istiyor aslında.
Bak istesen de benden kurtulamıyorsun, anladın mı baba? O yüzden geçeceksin karşısına, konuşacaksın.
Vallahi ben zaten karşısındayım ha, söylesin oğlum. Adam istemiyorum diyor. Sen işte ne kadar anlamıyorsunuz beni ya. Niye anlamıyorsun sen ya?
Tamam ben inadımdan vazgeçmediğim için seni de istemiyor. Mecbur o adamın gönlünü yapacaksın, ikimizi de isteyecek yani. Yapacak bir şey yok.
Bizde olan olmuş, biten bitmiş. Sizde daha bir şey yok.
Bizde de olan oldu, biten bitti.
Çocukları var onların.
Siz sadece bir resmi nikah kıymışsınız.
E tamam, daha ne?
Ha, sendeki ne? Sendeki fark ne?
Bendeki fark bizim bir meyvemiz var.
Çocukla oho çocukla olsaydı bak Aykut'la da Cemile'nin, hani Sinan'la Cemile'nin de meyvesi Aykut'ta hani hani yuva.
Ben may
Çocukla yuva kurulmaz, bunu aklına sok. Bu eskide kalmış.
ben mayası bozuk biriyle evlenmedim.
Çocuk yapanın da aklı yok.
Orada bir hata yaptık, evlendik, öyle oldu.
Yuvayı kurtarmak için çocuk yapanın da aklı yok yani. Adam olacak adam çocuk olmadan da adam olur.
He. İşte adam olmaya niyetiniz yok, onun için de yapmıyorsunuz.
Aferin Nazar.
Bırakın.
Yo biz Allah'a şükür
Vallahi.
Evet, evet, evet.
düşünceliyiz bu yaşta.
Hı.
Diyoruz ki ne yuvamız daha hiçbir şeyimiz tam olmadan o çocuğu dünyaya getirmeyiz diyoruz.
Söylemi.
Hiçbir şey tam olmadan çocuk olmuş ne yapacağım ya?
Tamam işte sizin
O çocuğun istediği olmamış, ben ne yapacağım çocuğu? Kuru kuru yüzüne mi bakacağım?
sizin bir şeyiniz olmadan cesaret edemiyorsun. Benim var da ettim cesaret.
Ah çocuğum oldu, tamam çocuğum oldu. Ee çocuğu ıslak mendili var, neyle alıyorsun?
Babası var, babası.
He alıyorum belli, görüyorum çocuğu dışarıda, görüyorum.
He, dedim mi sana? Hiç söyledim mi?